Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizi karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte daha önceki videolarda hem Ender hem Süper Ender'de destansı kostüm Ender'de en iyi kostümlere bakmıştık. Sıradaki Enderliğimiz Gizemli Dostlar Efsane bir de Beşiktaş Enderliği var. Şimdi bu Ender'deki en güzel kostümlere bakacağız. Sadece 5 tane seçebildim bu sefer. Tabi bu 5 tane içerisinde güzeller de var, kötüler de var. Şimdi ilk kostümümüz Ares Nani. Bu arada bu videonun formatı yatay formatta çekiyoruz. Haberiniz olsun. Yani bu kostümün güzel yanı çok karizma yani. Kostüm karizma ve şimdi bir atış animasyonu falan bak. Yani dışı böyle. Ve yani gizemli olduğu mücevheri alamıyoruz. Güzel kostümleri. Yani kostümün dış görünüşü çok iyi. Yani bayağı iyi. Yani sırada ikinci kostümümüz var. İkinci kostümümüz ise
Power Fang.
Fang Guardian. Çok iyi bir kostüm lan bu. Yani kostümü bir dik duruyor. Dik duruyor yani yatay duruyor. O da çok karizma bir hale getiriyor. Ekstra olarak yani Fang Guardian kostümü çok karizma yani. Durursa çok iyi olur. Yani sıradaki ise
Let's go get him.
Squad Bastı Shelly. Sanki başka boyuta gelmiş gibi. Ama bildiğimiz Shelly zaten bu. Sadece Squad Bastı seviyede seviye 4, seviye 3 Shelly. Ve yani bu kostüm herkes ücretsiz verildi. O yüzden çok çok iyi bir kostüm olarak üçüncü olarak alıyorum. Sıradaki kostümümüz ise Mechagodzilla Nita. İşbirliği kostüm olduğu için bir tık seri bu ilk 5 kostümü almak zorundaydım. Yani çok iyi bir kostüm bir de yani Bruce Godzilla yani. Bruce Godzilla. Çok iyi bir kostüm. Sıradaki ise kostümümüz ise çok belli zaten. Burada bir yerde yeni gece gelen kostüm etkinlikli gelen
You lose.
Sünger Bob El Primo işbirliği kostümü. Yani bilmem, biraz yakışmış diyebilirim yani. Bir tane de bonus ekleyeceğim bu arada. Bir tane de bonus kostümümüz var.
İki tane hatta. Birisi Kaka Spike, çok güzel bir kostüm. Hem de bir şaka kostümü. İkincisi ise
Now with 12% more goodness.
yeni gelen kostümlerden bir tanesi olan Kabalu. Bu ne oğlum amına? Kağıt lan bu. Evet arkadaşlar, bunları size seviyorum, bay bay. Bir sonraki videoda efsanevi Başar Derli ile ilgili bir videolar yapacağım. Onları da kaçırmamak istiyorsanız kanalda abone olun. Videoları da atarız.